Şöyle bir düzeltelim, başlayalım. Bira bismillah. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Şimdi hiç kimse haber vermeden bir konuyu anlatmak istiyorum. Bakalım kimler işaretlemiş o canlı yayın olduğunda haber verecek aleti. Köşede bir yerde vardı. Hiç kimsede lüzum yok. Tek başıma başlayacağım. Çok önemli bir konuyu anlatacağım aslında. Ülke yönetimiyle, şehir yönetimiyle, ilçe yönetimiyle ilgili. Bu konunun çok önemli olduğunu inanıyorum. Şimdi evvelsi gün Üsküdar'daydım. Üsküdar tek başına böyle bir ülke gibi tanıtılabilecek bir belde, bir ilçe. Tarihi Osmanlı bir ilçesi. Önemli bir ilçe. Küçük bir gezi yaptık. 3-4 saat kadar gezdim ama her tarafından tarih fışkırıyor. Yani bir ilçenin, bir ilçe belediyesinin o kadar tarihi esere yetişmesi mümkün değil. Serra üzerinden alalım. Ve aleykümselam Serra. <clears throat> İnanılmaz ya. Bir taraftan çeşme, bir taraftan cami, denizin dibinde ekstra Osmanlı camileri, ara sokaklara giriyorsun 1500'lerden ayrı bir cami, çeşmeler inanılmaz, mezarlıklar müthiş. Yetişmek mümkün değil ya. Devlet bütçesi lazım. Böyle bir yer. Şimdi öncelikle böyle merkezi noktada çok önemli bir ilçenin ilçe belediyesine bırakılması da yanlış. Yani oraya bir devlet üzerinden böyle bir ekip gelip belediye başkanını belki kenara çekip birkaç yıl, belki 10 yıl operasyon yapması lazım. Ancak o zaman kendi kimliğini gösterebilir. İnanılmaz ya. İnanamadım. Gezdik. Dibimizde Üsküdar. Diyeceksin ki ilk kez mi görüyorsun? Gidiyorduk öyle yarım yamalak dolaşıyorduk. Hala yine de yarım yamalak dolaştım. Yani bilerek dolaşmadım. Şehirde kaybolmayı seviyorum. Öyle ara sokaklardan girdik. Oradan çıktık. Buradan çıktık. Mesela bir Kaptan Paşa Camii'ne vardık. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni ziyaret ettim. Oradan dolaştık. İnanılmazdı ya. Kenarda kalmış. 1499. Ama o girişteki eski taşlar, merdiven de yapılmamış. Görmenizi isterim. İstanbul'da olanlar mutlaka gitsin. Kaptan Paşa Camii Nasıl oraya asfalt yapmadılar, nasıl modern bir merdiven yapmadılar şaşırdım yani. İnanılmaz güzel. Eski haliyle böyle taşlar atılmış sanki, onların üstünden, çimlerin üstünden yukarı çıkıyorsun. Çim de ekilmemesine şaşırdım. İnanılmaz güzeldi. O kadar doğal ki 1499'da sanki cami yeni açılmış, yukarı çıkıyorsun. O kadar güzeldi. Ama kötü olan neydi? Ortada nikel krom bir ayraç koymuşlar. O çok kötüydü. O çok kötüydü. Orada isterdim ki böyle çok şık, o kadar güzel bir el işçiliği olan ahşap olsun ki eskitilmiş böyle müthiş bir de ferforje böyle alt demir nefis olurdu. Yazdım tabii ama tabii yine belediye başkanlığından cevap gelmedi. Gelse zaten şaşırırdım. O zaman değişiklik başlardı derdim ama gelmez. Bizden cevap gelmez. Taştan cevap gelir. Papadan cevap gelir ama bizimkilerden gelmez. Sonra diyorlar ki niye medyada başarısızız? Arkadaşım herkese cevap vereceksin ya. 1000 kişi mi? 1000 kişiye cevap vereceksin yani. Başkan da olsan vereceksin. Vermek zorundasın. Bir merhabada da olsa vereceksin yani. Ufak ufak ver. Haftada hiç değilse 10 kişiye ver ya. İnsanlar görsün. Vermedi. Vapur projesini de 2012'de yazmaya başladım. 2013, 2014'te Hilmi Başkan'a doğrudan ekleyerek yazdım. 2018'in sonunda oldu. 2014 yılında bana cevap vermiş olsaydı, eğer o mesaja bakmış olsaydı biz 5 yıl kaybetmemiş olurduk. Anlatabiliyor muyum? Durum bu yani. Öyle hikayeden işler değil. Sosyal medya o kadar önemli. Biz orada hani birinin dediği gibi hakara makara yapmıyoruz veya Tayyip Bey'in dediği gibi sıradan öyle boş boş işler yapmıyoruz orada. Bir şeyler yazıyoruz değil mi? Yani boş işler yapanlar da var. Orada bir sırf birine küfür etmek için gelen insanlar da var. Biz onlardan değiliz arkadaşım. Bir şekilde bir muhatap kabul edilelim ya. Anlatıyoruz, anlatıyoruz, delireceğiz. Olmuyor. Üsküdar böyle bir ilçe. Bak diğer ilçeler için bu denilemeyebilir. Olmayabilir. Anadolu yakasında Üsküdar ayrı tutulmalı. Biz zaten Anadolu yakasında İstanbul'da yaşıyor gibi değiliz. Sabah İstanbul'a gidiyoruz diye gittik. Üsküdar'ı da aslında buradan ayrı tutuyorum. Yani Üsküdar da İstanbul değil. İstanbul. Biz burada Bostancı'dan bu tarafa doğru İstanbul'la alakası olmayan bir yerde yaşıyoruz. Niye? Müze yok. Doğru dürüst büyük bir kültür merkezin yok. Kıytırık kıytırık küçük küçük yerler yapmışlar böyle. İnsanların böyle toplumsal coşku yaşayabilecekleri yerler çok az. Her ilçe kendi çapında küçük küçük yerler yapıyor. Halbuki demiştim ki Anadolu Belediye Başkanları birlikte ortak hareket ederek 2-3 belediye başkanı ortak bir noktada daha büyük eserler yapmalı, geleceğe bırakılabilecek. O kadar güzel olmalı ki böyle. Onun için de Sydney Opera binasını örnek vermiştim. Denizin dibinde çok şık, müthiş olurdu. Yapmadılar. Bu yüzden hatta Anadolu Yakası Kurtuluş Örgütü'nü kurmayı düşünmüştüm. AYKÖ. Örgüt kuracaksın düşsen ancak bunlardan anlıyor millet. Anadolu Yakası Kurtuluş Örgütü. Toplayacaksın, diyeceksin ki arkadaşım ben müze istiyorum.
Bir ara bunun esprisini yapmıştım. Bir pazar günü kalkıyorum. İşte Pendik Fotoğraf Müzesi'ni geziyorum. Sonra Tuzla Deniz Müzesi'ni geziyorum. Sonra Bostancı'ya gidiyorum. Bostancı'da Selçuklu Eserleri Müzesi'ni geziyorum. Ümraniye'ye gidiyorum. İslam Eserleri Müzesi'ni geziyorum. Sultanbeyli'ye gidiyorum. Ne bileyim Anadolu Tarihi Müzesi'ni geziyorum. Biri dedi ki ya dedi ben Sultanbeyli'de de doğdum büyüdüm dedi. Böyle bir müze hatırlamıyorum dedi. Böyle bir müze yok sanki. İşin esprisi tabii. Ne müzesi? Konu başka yere gidiyor ama ben Tayyip Bey geldiğinde ilk başkanlığa, hatta Cumhurbaşkanı olduğunda, Cumhurbaşkanı ne başkanlığı? Başkanlığa geldiğinde Cumhurbaşkanı olduğunda dedim ki Tayyip Bey'in yerinde olsam, Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin yerinde olsam bütün müzelerden sayım döküm isterdim. Bak yazın bir noktaya bunu. Bu çok önemli. Bütün müzelerden sayım döküm isterdim ve hangi eserler ne kadar orijinal. Çalınan var mı? Giden var mı? Bir de depolarda neler var? Bak depolarda neler var depolarda. Sadece önde değil. Ya bizim depolarımızda olan eser sayısı toplam belki Avrupa'daki bu çalınan eserlerin gittiği müzeler olan ülkeler hariç toplamından fazla. Toplamından fazla, abartmıyorum. Biz büyük büyük bir medeniyetin varisleriyiz. Niye diyorum? Bizde her şey var. Ayağını soksan tarih. Üsküdar'da geziyorum bir Osmanlı müzesi çeşmesi. Bir su içeyim dedim. Hatta kap da koymuşlar eskisi gibi. Hala sanki oradan alıp böyle adam ağzıyla içecek gibi. Uzandım böyle elimi koydum. Amele işi su içeceğim. Bir baktım yerde bir mezar taşının parçası var kırık. Orada altına su sıçramasın diye onu koymuş. Her yer tarih ya. Her yer tarih. Şeyde girdim ne derler ona? Mezarlığa, mezarlıkta dolaşıyorum. Ya 10 yıl geçsem bitmez ya. Bitmez. Tarih üstü tarih. Karacaahmet var orada. Müthiş. Ama tarih değeri bilen yok. Diyorum ya çok büyük bir şey bırakılacak. Bütçe ayrılacak buna. 1 milyar dolar sadece mesela Üsküdar için. 1 milyar dolar. Ve belediyeyle beldeyle alakası yok. Devlet çökecek oraya. Devlet diyecek ki kenara çekilin. Yurt dışından çok önemli böyle tasarımcılar çağrılacak. Diyecek ki bu bizim içimizde yapabileceğimiz bir iş değil. Yapamıyoruz. Olmuyor. Yurt dışından gelecek çok büyük bir ekip. Tamam mı? Kontrolü bizde olacak. Burayı adam edeceğiz diyeceğiz. Üsküdar'ı Üsküdar ruhuyla yaşatmaya çalışacağız. Dünyanın her yerinden en iyilerini bulacaksın, getireceksin. 1 milyar dolar para. Tak tak vereceksin. 10 yıl Üsküdar'a çalışacaklar. 10 yıl. 10 yıl sonra sadece Üsküdar'ı pazarlayacaksın. Diyeceksin ki gelin görün. Kıytırık Venedik'e 9-10 milyon insan geliyor. Üsküdar'a gelecekler. Üsküdar'a görmeye. Böyle can atacaklar. Diyecekler ki gidelim bir Üsküdar'ı görelim. Üsküdar'ı yaşayalım.
Yok. İşte esas video yapma amacım da buna bağlantılı olarak. Şimdi futbol diye bir hikayeden iş var. Yıllarca futbol oynadım. Profesyonelliğin dibinden döndüm, köşesinden döndüm. Yani diyorum ya, sahayı bilirim, tribünü bilirim, soyunma odalarını bilirim, bilirim yani. Futbolu bilirim. Hikayeden iş. Futbol için yurt dışından milyon dolarlar verilip futbolcular ve teknik direktörler getiriliyor. Bak teknik direktör ya. Adam diyecek işte şuradan koşun. 3-5-2 yapacağız. Sen hızlı koşacaksın. Sen yavaştan kenardan duracaksın. Sen 10 dakika duracaksın. Sonra koşturacaksın. Sağ tarafları kötü, sağ taraftan yüklenecek diyecek adama 10 milyon dolar para veriyorlar. Bizim şehirlerimiz o kadar değersiz mi? Bizim ilçelerimiz o kadar değersiz mi? Ben belediye başkanlarının bile ithal edilmesi de taraftarım. Düşünsene, çok başarılı bir belediye başkanını getirmişsin ülkene. 5 yıl diyorsun ki bu ilçede çalışma yapacaksın arkadaşım. 5 yıl. Senin etinden, sütünden, derinden yararlanacağız. Ekibinle beraber geleceksin hem de. Geliyor o şey, masörüyle bile geliyor. Teknik direktör masörü ne kadar para istiyor ve onunla beraber geliyor. Biz de öyle. Çağıracaksın oradan. Niye? Biliyor musunuz? Yetmiyor. Bizim belediye başkanlarımız yetersiz arkadaş. Bak ben Anadolu'yu gezdim. Fotoğraf gezileri münasebetiyle ben Anadolu'yu gezdim. Yıllardır da yazıyorum. Ben bunu daha bak yeni demiyorum ha. Yeni bir cümlem değil bu. Yıllardır diyorum ki Anadolu'yu gezdim, utandım, üzüldüm. Ya bu kadar bolluk olup da bu kadar amatör demeyeyim. Amatör deyince bizde yanlış anlaşılıyor. Amatör farklı bir ruh. Bu kadar kötü yönetilen şehirler olmamalı ya. Gidiyorum şehre dökülmüş. Abi Anadolu Avrupa fonları var. Biz Avrupa fonlarına 100 veriyoruz, 5 kullanmıyoruz. Fonlardan bir proje üret, şehrini ayağa kaldır ya. 2 katlı evler var. Caddeler müthiş. Eskiden kalmış. Sen oradaki evleri bir yenileştir, mis gibi böyle yap. İnsanlar şehrine gelsin. Hep şunu soruyorum. Belediye başkanı şunu soracak. Ben bir vatandaş olarak senin şehrine niye geleyim? Belediye başkanı diyecek ki benim şehrime niye gelsin bir adam? Benim şehrime niye gelsin? Ben mesela Bolu'ya niye gideyim? Ben Çankırı'ya niye gideyim? Ben Uşak'a niye gideyim? Belediye başkanı bunu soracak arkadaşım. Yani senin şehrinde benim görmem gerekli, senin şehrine çekecek beni ne var? Ne yaptın? Ne yaptın da ben senin şehrini görmeye geleyim? Hikayeden senin kara kaşına kara gözüne gelecek durumum yok. Hikayeden şehirler var memlekette. Üstünü kapat, kimse duymaz. Bomba gitse, yani böyle suya gitse şehir, kimsenin ruhu duymaz. Sadece o şehirdekiler gider. Öyle şehirler var. Akmaz kokmaz şehirler. Aynı bu var mı var ağaçları gibi. Ağaç diktik mi diktik. Ne diktik? Diktik işte ağaç. Şehir var mı? Var. Ne? Şehir. Neye yarıyor hiç? Hikaye.
Kapat üstünü, başka bir şehire bağla, kimsenin ruhu duymaz. Öyle şehirler var. Ben işte böyle şehirlerin mutlaka elden geçmesi taraftarıyım. Yıllar önce dedim ki mesela Melih Gökçek şehircilikte, belediyecilikte iyi. Bizim dışarıdan gördüğümüz. Öyle birini al, koordinatör. Yukarıdan gelsin, her şehri dolaşsın ekibiyle, oraya belediye başkanı yukarıdan versin. Niye? Çünkü belediye başkanı bir gün önce, yani bunun eğitimini almıyorlar ki. Siyaset içinde bir şekilde bayrak asıyor, duvara yazı yazıyor, tamam mı? Hizip mizip derken partilere göre değişiyor bu. Bir bakıyorsun adam belediye başkanı olmuş. Ekip yok. Ekip de yok. Her şeyden anlamaya başlıyorlar. Sonra da şehir ona kalıyor. Belediye başkanları değişiyor, şehir aynı. 2020'yi yaşıyoruz arkadaşım. Bak ben Üsküdar'ı gezdim. Oradaki belediye başkanı da yine başarılı. Ama ben mesela Üsküdar üzerinden çok daha başarılı işler beklerdim. Daha çok insanın orayı görmesini isterdim. Biz bu Anadolu yakasında, Anadolu yakası insanı Homus Anadolus olarak Üsküdar'a gidiyoruz. Adı var ya, Osmanlı kokan tek belde bu yakada. Biraz da Erenköy iyidir o konuda. Bilmeyenler için diyeyim. Yani Erenköy'de geçerken ayrı bir uhrevi hava yaşarım ben. Erenköy farklıdır. Bir de Üsküdar. Üsküdar farklı. Üsküdar'a diyorum özel bir birim el atmalı ve Üsküdar'ı o ruhuna yaklaştırmalı. Arka planları müthiş ya. Mesela bu yakada Beykoz da öyledir. Elden geçmesi gerekli ilçeler diyorum ya. Bizim tarafa yaklaştıkça da belediye başkanlarının ortak hareket ederek büyük sanat merkezleri, tamam mı? 2 tane müze. Recep Tayyip Erdoğan beyefendiden rica ediyorum. Bizi unutmasın. Bizi burada belediye başkanlarına bırakmasın. Bizim buraya mutlaka çok büyük bir kültür merkezi, bir spor merkezi, dünya çapında ama müze mutlaka. İslam Tarihi Müzesi mesela müthiş. İslam tarihi ya, Osmanlı Tarihi Müzesi müthiş. Bizim buraya gerekli. Biz pazar günü kalktığımızda İstanbul'a gidiyoruz mesela. Nereye? Buradan kalkacağım ben. Daha şeye gideceğim. Beşiktaş, ne o? Sirkeci, Beşiktaş, İstanbul oralar ya. Taksim, Sirkeci. Niye hep ben oraya gideyim? Biraz da oradakiler burayı merak etsin. Mesela Anadolu yakasındaki insanların pek çoğu bu tarafı merak etmiyor. Gelirse belki bir Üsküdar'ı görmek ister. Bu tarafa doğru hiç inmiyorlar. <laughs> Gerek yok ki. Adam bazı ilçelerin adını duymuyor, İstanbul'da yaşıyor. Bunu anlatamadık. O yüzden merkezi bir operasyonla bu ilçelere mutlaka yardım edilmeli. Fikri yardım, ekstra maddi bütçe mutlaka girişilmeli, yapılmalı. Bu da hatta diyorum ya bak <clears throat> mutlaka ama mutlaka Yabancı belediye başkanları transfer edilmeli. Ben buna razıyım yani. Düşünsene. Oteldeyim. Bunu birkaç kere daha anlattım. Çok anlatacağım ama arkadaşlar. Çünkü yaşadığım bazı olaylar beni farklı düşünmeye itti. Biri de bu otelde çalıştığımda yabancı bir genel müdürle çalıştım. Departman müdürüm zaten bir Finlandiyalıydı. Ben hayata beni hazırlayan bir Finlandiyalı, 6-7 tane dil bilen bir hanımefendiydi. Yaş o zaman 60, ben 23 yaşındayım. Beni oğlu gibi seviyor. Hatta Finlandiya'ya götürmeyi düşünüyordu. Sonra aramızda ufak bir yanlış anlaşılmadan dolayı bana küstü. Üzülüyorum hala. Finlandiyalı bir hanımefendiydi. Ondan çok şey öğrendim. Hayata bakışı öğrendim. Farklı düşünmeyi öğrendim. Bir dönemde de genel müdürüm İtalyandı. Sergio Pizzioli. Yardımcısı da genç Amerikalı biriydi. Bilgisayarı vardı. Ta yıllar önce ya biz bir şey bilmiyoruz. Adam notlar tutuyor. İtalyan genel müdürümün, hayalim genel müdür ya. General Manager olacağım ya ilerleyen yıllarda. İnanır mısınız? Attığı bütün çöpleri aldım ben. Çöpe attığı notlar var. Masasını kenara koyuyor. Kimi zaman çöpün üstüne koyuyor. Çöpün içine atıyor. Çöpün içindeki çöp derken tükürme mükürmüyor. Kağıtları, yazdığı notların hepsini İngilizce not tutuyordu. İngilizce notlarının hepsini aldım ben ya. İdealizme bak. Oradan ayırıyorum böyle veya CV'ler geliyor. Herkesin CV'leri. CV nasıl yazılır bilmiyoruz. Curriculum vitae. Bilmiyoruz arkadaşım ya. Curriculum vitae'yi bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. O üniversiteden çıkmışız. Bir naneden haberimiz yok. Ne üniversitesi? Hikaye, yüksek lise. Bir şey bildiğimiz yok. Hayatı orada öğrenmeye çalışıyoruz. Genel müdürümün çöpünden kağıtlarını ayıklıyorum, notları tutuyorum. Diyorum ki buradan ne öğrenebilirim? Bir İtalyan genel müdürle çalışıp ondan ciddiyeti, sabah erken kalkmayı, güzel giyim, müthiş giyiniyordu, eziyordu bizi. Biz hiçbir zaman öyle güzel giyinemeyiz ama müthişti. Ondan da onu öğrendim. Buraya mesela yabancı bir belediye başkanının geldiğini düşünsene. Herhangi bir Anadolu şehrinde mesela diyelim ki Uşak. Uşak'ta bir yabancı belediye başkanı gelmiş, ekibiyle oturmuş. Hiç kimse de böyle sağdan soldan girip efendim şuradan bir %20 verirsek %5 arsayı kapatalım falan da diyemiyor. Giriyor abi 5 yıl, 5 yıl sonra ekibiyle düzeltip çıkıp gidiyor. Veya daha iyi bir şehre transfer oluyor. Ya ben şimdi bak bu bizim insan yetersizliğimiz olarak görüyorum bunu, tamam mı? Belediye başkanlığı ayrı ya da bunun bir okulu olsun. Biz de ona göre davranalım. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Gelen 10 arkadaşa çok çok özel teşekkür ediyorum. Artık haber vermeden böyle başlayacağım inşallah. Allah'a emanet olun. İyilerden olun. İyilikle kalın. Küçük bir, tek bir hurmayla bile olsa sadaka verin ya. Yarın ölüm var arkadaşlar. Hadi bismillah. Vira bismillah. Gününüz hayırlı olsun.